Gidelim. Hayırlı akşamlar. Halide Hanım'la görüşecektim. Açar mısınız kapıyı?
Halide Hanım yeni çıktı.
Ben çiftlikte beklerim kendisini.
Vurulduktan sonra hanım kesin emir verdi. Kimseyi alamayız, kusura kalmayın.
Gülizar'ı çağırın en azından. Onunla görüşeyim. Rica ediyorum.
Seher Hanım. Seher Hanım. Halide Hanım sizinle buluşmak için çıktıydı. Yoksa bir yanlış anlaşılma mı oldu aranızda?
Yok, e, ben seninle görüşmek istiyorum Gülizar. Biraz konuşabilir miyiz?
Seher Hanım geldi mi?
Henüz gelmedi hanımefendi. Sizi şöyle alabiliriz. Ne içerdiniz?
Kırmızı şarabı.
Planları Halide çaldı. Cezasını abim çekecek. Yani anlayacağın Halide yüzünden abimin başı büyük dertte.
Şimdi Seher Hanım, ben sizi anlıyorum da... Yani benim size nasıl bir yardım dokunabilir ki?
Davette abimin yanında kimin olduğunu unutuyorsun galiba Gülizar. Abim zor durumda kalırsa bunu ağzından kaçırabilir.
Anlamadım. Ne demek oluyor şimdi bu?
Demek oluyor ki abim yanarsa sen de yanarsın.
Siz beni tehdit mi ediyorsunuz?
Hayır Gülizar, durumun ciddiyetini anlamanı istiyorum. Davette abimin yanında olduğunu ortaya çıkarsa sen de suç ortağı sayılırsın.
Ama benim bu işle bir alakam yok ki. Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Jandarma buna inanır mı zannediyorsun? Bak, senin bu işten sıyrılman için tek bir çaren var. Bana yardım edeceksin.
Ben ne yapabilirim ki?
Hiçbir şey. Çiftliğe girmemi sağla yeter. Gerisini ben halledeceğim, merak etme.
Olmaz. Ben sizi şimdi izinsiz çiftliğe sokamam. Halide Hanım öldürür beni.
Eğer dediğimi yapmazsan bunun için Halide'ye lüzum kalmayacak Gülizar. Sen vatan hainliğinin cezası ne biliyor musun?
Bilmiyorum.
İdam.
İdam mı? Allah'ım. Allah'ım. Ömrü hayatımda tek bir gece çaldım felekten. İdamla mı yargılanıyorum?
Şimdi bana söyle. Halide için hayatını riske atacak mısın? Hem de hiçbir suçun yokken. Cevap ver. <laughs> Senin yerine Halide olsa bir an bile düşünmezdi biliyor musun? Hiç acımadan seni dar ağacına yollardı. Tıpkı abime yaptığı gibi.
Sen haklıymışsın. Halide bir çırpıda sattı beni.
Buna hiç şaşırmadım.
Ama bu yaptığına pişman olacak. Artık sonu geldi.
Nasıl sonu geldi?
Yakında görürsün. Çok yakında.
İyi akşamlar Halide.
Neredesin Seher? Dokuz diye konuşmadık mı?
Mühim bir işim vardı. Düşündüğümden biraz uzun sürdü. Kusura bakma.
Neyse. Neymiş şu telefonda konuşamadığım mühim mesele?
Abimi niye ele verdin Halide? Senin için yaptığı onca şeyden sonra böyle bir şey nasıl yaparsın? Hiç mi vicdanın sızlamadı?
Beni buraya bunları konuşmak için mi çağırdın?
O seni sevdi Halide. Hem de belki bu hayatta bir tek seni sevdi biliyor musun? Sen, sen onun ipini çektin.
Buraya senin hakaretlerini dinlemeye gelmedim Seher.
Avukat en iyi ihtimalle müebbet dedi. Abim hapislerde çürüyecek. Orada yalnız ölecek tek başına.
Bak Seher. Abin ne yaptıysa kendi kendine yaptı. Ben hiçbir zaman onu hiçbir şey için zorlamadım.
Onun duygularından faydalanıp kullanmayı bildin ama. Öyle değil mi?
Daha akıllıca davransaydı.
Göreceğiz bakalım. Kim daha akıllı davranıyor.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.